var, yedi kişilik. Ee, akademi başkanı aynı zamanda yönetim kurulunun da başkanı tabii ki. Üç kişilik bir denetim kurulu var akademinin. İkisi Yargıtay üyesi, birisi Danıştay üyesi. Ee, şimdi akademinin bu yapısına baktığımız zaman e, Adalet Bakanlığı'nın müdahale ve etki şansının düşük olduğunu görüyoruz gerçekten. Yani bir özerk bir yapı. Genel kurulda ve yönetimdeki oluşumlara baktığımız zaman e, bakanlık müdahalelerine doğrudan açık olmayan bir yapılanma olduğunu söyleyebiliriz. E, yalnız bu sempozyuma tartışmacı olarak davet edilince akademinin bir web sayfasına e, bakma ihtiyacını hissettim. Orada e, web sayfasında bir bölüm var, serbest kürsü diye bir bölüm. Orada hakim ve savcı adaylarının bazı yazıları, makaleleri yer almış. Güzel de yazılar var. Bir tanesi iki bin beş tarihli bir adli yargı hakim adayı yazmış. İdeal hakim portresi başlık. Merak ettim yani ideal hakim tipini bir adayımız nasıl tarif ediyor acaba? Yani ben böyle bir portre nasıl olabilir diye. Ee, okuyorum. Bu makalede diyor ki Mecelle-i Ahkam-ı Adliye'nin hakimlere dair babı evvel, babı faslı evvelde hakimin niteliklerine yer verildiği faslın ilk maddesi olan bin yedi yüz doksan ikinci maddesinde işte hakim, hakim, fehim, müstakim, emin, mekin, metin olmalıdır hükmüne yer verildiği ve bu makalenin ana temasının da mecellenin bu hükmü olduğu belirtildikten sonra bu mecelledeki e, kavramların açıklaması yapılmış. Ve bu sitede üç yılda duruyor. Bir karşı görüş de yok. Yani bu bir e, amatör ve samimi bir çalışma olarak, bir düşünce açıklaması olarak değerlendirilebilir kuşkusuz. Yani e, herkesin bir görüş öne sürme hakkı var. Buna hiç kimse itiraz edemez. Ama bir eğitim kurumunun, yani laik olması gereken bir eğitim kurumunun serbest kürsü adıyla oluşturduğu internet sayfası bölümünde e, böyle sadece mecelleyi öven, hakim tipini mecelleden çıkarmaya çalışan bir görüşün üç yıldır aynı sitede kalması çok dikkat çekici. Bu kaygıya nereden varıyorum? iki bin üç Ocak ayında Türkiye Barolar Birliği'nin düzenlemiş olduğu toplantıda o dönemde Hakim ve Savcı Adayları Eğitim Merkezi Başkanı olan bir meslektaşım, meslektaşım da tebliğinde bu tema üzerinde görüş belirtmişti. Yani mecelledeki hakim tipi nasıldır, nasıl hakim nasıl olmalıdır şeklinde bir görüş belirtmişti. Bu görüş eleştiriye uğradı o toplantıda. Bu değerli meslektaşımız eleştirilere cevap verirken, yani ne olacak yani ben mecelledeki hakim tarifine uygun bir hakimim dedi, işin içinden çıktı. Yani şimdi bunları yan yana koyduğumuz zaman E, ilginç bir durum çıkıyor ortaya. Yani bu serbest kürsü denilen yerde yayınlanan yazının sadece böyle bir amatör çalışma olmadığı gibi bir izlenim doğuyor. Bunu belirtmek istedim akademiyle ilgili. Ee, bu mecelledeki hakim tanımı doğrusu şiirsel bir tanım. Yani kulağa da çok hoş geliyor. Yani biz de seviyoruz. Bizden önceki meslektaşlarımız da bunları çok tekrar etmişlerdir. Fakat bunun bir anlayış haline gelmesi çok, yani bir tarihi belge olarak, bir tarihi misyon olarak bu tabii ki söylenebilir. Bunda hiçbir problem yok. Ama e, şimdi mecelledeki tanım Osmanlı kadılık sisteminin iyi işlemesine neden olmadı. Yani bu tanım varken bunu Ali Himmet Berki söylüyor. Yani mecelle hayranlarından birisinin kitabında bunlar işleniyor. Biz kendimiz de söylemiyoruz. Yani sadece mecellede bunun yazmış olması Osmanlı adalet sisteminin, kadılık sisteminin çok iyi işlediğini e, ifade etmiyor. Aksine yani Osmanlı adalet sisteminin ve kadılık sisteminin Osmanlı'nın çöküşünü hızlandırdığı son yıllarda kabul edilen bir görüş yani. Hele mecellenin sadece bir mezhep fıkhına ilişkin olması, diğer mezhepleri kucaklamaması, Osmanlı toplumsal yapısına verdiği zararlar bilinmeden böyle gençlerin kulağına veya mecelledeki hakim tanımı olsaydı, yani öyle bir hakim olsaydı şimdi işte yaşadığımız bu sıkıntılar olmazdı gibi e, bir anlayışı e, benimsemek mümkün değil tabii ki. Çünkü genellikle bu mecelle hayranlığı, yani mecelleye hayranlık derecesinde bağlılık diyelim, genellikle böyle siyasi ve cumhuriyet karşıtı bir anlayışın ürünü gibi geliyor. Yani e, Mahmut Esat Bozkurt'un Medeni Kanun'un Esbab-ı Mucibe layihasına, ki onun bir kısmı tırpanlanmıştır biliyorsunuz sonradan. Yani bakıldığında mecellenin ne olduğunu görürüz yani. E, mecelleyi olsaydı terk etmezdik. Devam ederdik. Çok da güzel metin, iyi de kaleme alınmış aslında. Ee, bu konuda bir tercih yapılması lazım. Bu konu eğitimle de ilgili bir konu. Yani eğitimin içeriğini nasıl düzenleyeceğiz? Programı nasıl yapacağız? Eğitimin hedefleri, amaçları, özellikle hakim, savcı eğitimi, tabii ki avukat eğitimi de buna dahildir. Hukukçuların eğitimi. Hedefimiz ne olacak? Amacımız ne olacak? Hangi program dahilinde eğitim vereceğiz? Bunları hangi eğiticiler verecek? Bunlar ortaya konulmadan, bunlar belirlenmeden e, eğitim yapıyoruz diyerek insanları ileriye götüremeyiz. Eğitimin çünkü içeriği yanlış olursa, yanlış eğiticiler olursa eğitim insanları geriye de götürebilir. Yani bunun çok örneği var.
Şimdi yetişkin e, hukukçuların eğitimi zor ve kapsamlı bir konu gerçekten. E, şimdi burada bize bir e, yol gösterici olacak bir sözden bahsetmek istiyorum. Büyük Atatürk'ün Ankara Hukuk Fakültesini açarken bin dokuz yüz beş Kasım bin dokuz yüz yirmi beş tarihinde söylediği bir söz var. Fakültenin de girişinde yazılı. Cumhuriyetin müeyyidesi olacak büyük bu büyük teşebbüsün küşadında hissettiğim saadeti hiçbir teşebbüste duymadım. Sözlerini söylüyor. Yani bu söz aslında sadece Ankara Hukuk Fakültesi'ne söylenmiş değil, bütün Türk hukukçularına söylenmiş bir söz. Yani Ankara Hukuk Fakültesi o zaman bir hakim okulu olarak